Zehra. Zehra ne oldu anneciğim sana? Ne oldu anneciğim? Düştün mü? Attan mı düştün anneciğim? Nereye vurdun? Anneciğim ne oldu? Düştün mü?
Bak, açı, açı, bak.
Kıyamam sana. Anneciğim.
Açı.
Anneciğim, attan mı düştün annem sen? Atını sürerken düştün mü Zehra?
Evet.
Acıyor mu? Acıyor mu Zehra?
Bakın.
Sen burada şimdi bekle tamam mı anneciğim? Ben şimdi sana tamam mı bez getireceğim, yara bandı getireceğim. Şimdi orayı temizleyeceğiz tamam mı anneciğim? Ağlama tamam anneciğim, ağlama. Tamam anneciğim, geliyorum hemen, bekle anneciğim. Anneciğim geldim geldim, hemen aldım sana kolonya. Yara bandı anneciğim. Anneciğim halılarda mı kan oldu? Halılarda mı kan oldu Zehra? Halılarda mı kan oldu anneciğim? Çok mu düştün sen? Pantolon, anneciğim pantolon da mı kan oldu? Halılar da kan olmuş Zehra. Anneciğim pantolonun da kan olmuş tamam mı? Bekle şimdi bunlarla sileceğim ben onları anneciğim. Tamam mı? Bekle anneciğim. Bekle anneciğim, ağlama tamam dur. Ağlama anneciğim tamam mı? Dur sen kolonyayı açar mısın ağzını? Sen kolonyanın ağzını aç.
Bence.
Sen mi açacaksın onu? Tamam dur. Ben kolonyanın ağzını açıyorum tamam mı Zehra? Zehra ağlama tamam mı? Dur anneciğim dur.
Babu bak.
Anneciğim dur temizleyeceğiz önce dur. Dur anneciğim. Anneciğim dur temizleyelim önce tamam mı? Dur. Gel. Gel buraya çabuk gel. Gel bakalım. Gel önce bir temizleyeceğiz tamam mı anneciğim?
Kudu. Anne.
Anneciğim temizlememiz lazım.
Acı acı.
Anneciğim halılar leke olacak. Anneciğim bak lütfen.
Anne, anne acı acı.
Ama anneciğim birazcık alalım bunu. Al kendisi.
Anne kol bak bak kolu tipi acı.
Anneciğim acım kendisi o zaman küçük küçük sil tamam mı anneciğim?
Bakıyorsun.
Hadi bak hadi. Ha, acımaz anneciğim. Acımaz anneciğim hadi. Hadi silelim. Hadi anneciğim ha. Birazcık daha dökelim getir. Getir. Bak nasıl kan oldu anneciğim. Nasıl kan oldu anneciğim.
Bak sürpriz anne bak.
Anneciğim evet.
Bak şöyle.
Dur. Anneciğim şöyle alayım ben. Dur anneciğim. Dur. Dur. Dur bekle anneciğim dur. Temizleyeceğim anneciğim.
Bak sürpriz.
Anneciğim dur. Anneciğim bekle, peçete getireceğim anneciğim. Yetmedi tamam mı? Dur bekler misin beni? Dur ağlama. Anneciğim geldim dur.
Ben ikili açı.
İki tane bant varmış anneciğim gel.
Bu bak sürpriz.
Anneciğim dur şu iğnelerini getirdim, ilaçlarını getirdim. Gel bakayım buraya bir Zehra. Bak peçete de getirdim anneciğim gel. Gel anneciğim. Anneciğim gel. Otur şuraya. Dökelim şu kolonyayı şuraya gel. Gel bakalım. Gel buraya saralım ayağına. Ayağına saralım gel.
Neyse.
Anneciğim gel.
Neyse.
Evet anneciğim dur.
Ben iki.
Bacağını temizleyelim. Anneciğim.
Ben ikili ale ben.
İki tane bant çıktı anneciğim. Acıyor mu Zehra, geçti mi? Geçti mi anneciğim? Sana ne oldu? Attan mı düştün sen?
Anneciğim at sen de bana yardım et tamam.
Evet.
Evet.
Anne.
Sen kendi çıkardın değil mi anneciğim? Bana yardım et anneciğim sen de.
Çok acı.
Şöyle dur peçeteyi silelim anneciğim. Uzat bacağını. Uzat bacağını Zehracığım. Uzat birazcık. Uzat birazcık. Tamam mı? Sildik bak temizledik anneciğim şimdi. Şimdi dur şu eşyalarımıza bakalım.
Abi, abi bak.
Çıkardın mı anneciğim onu? Tamam kızım bekle şimdi. Dur şu bandı tut elinde.
Bu aç. Anne.
Tut anneciğim elinde. Anneciğim dur tut elinde şimdi Zehra. Zehracığım.
Ali Ali sıfır.
Ağlama tamam dur. Bekle.
Abi, abi.
Uzat bacağını bana, bacağın çok acıyor uzat. Uzat. Şimdi ağlamak yok tamam mı? Ağlamak yok. Ağlamak yok şimdi tamam mı anneciğim?
Acı.
Ağlamak yok. Ağlamak yok. Bak geçti. Geçti gördün mü anneciğim? Şimdi bant yapıştıralım mı anneciğim? Bak şimdi şurada bak buraya düşmüştüm bak.
Abi tüp.
Anneciğim gel. Bak. Bak ne kadar acımış burası gördün mü anneciğim?
Hayır, hayır.
Anneciğim yapıştıralım dur. Oh tamam. Tamamdır geçti. Bir tane daha çıkar hadi. Anneciğim bir tane daha çıkar. Çıkar bir tane daha anneciğim. Çıkardın mı anneciğim bir tane daha? Hı. Onu da yapıştır. Tamam. Tamam. Çok iyi oldu. Şimdi şu ilaçlarından da içer misin bir tane? Bir tane ilaçlarından da içer misin? Aç onu. Tamamdır anneciğim. Şimdi nasılsın? İyi misin şimdi? İyi misin şimdi? İyi misin? Tamam. Tamam. Bir tane daha iğne vurayım mı sana? Bir tane daha iğne vurayım da iyileş. Tamam mı anneciğim? Hiç acımayacak bak tamam mı? Hiç acımayacak. Hiç acımayacak bak şimdi ilaçlardan. Heh. Hemen şuraya bir tane daha iğne vuralım. Hop yavaş yavaş tamamdır. Geçti. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın tamam mı? Tamam mı? Daha yüksek. Ağzına kaçar. Yürü, tamam yeter ilaçların. Dur bakayım bir de öksürüyor musun? Şunu da bakalım dur. Dur kalbini de dinleyelim bakalım korktun mu sen? Korktun mu? Öksür bakayım bir. Öksür anneciğim. Öksür hadi. <coughs> Tamam anneciğim. İyileştin değil mi şimdi sen? Şimdi senin dizin geçti.
Acı.
Anneciğim atının ne olmuş? O da dişlerini mi kırmış? O da dişlerini kırmış. Ama birazcık kolonya dökelim dur. Dur. Bak atının da dişleri mi kırılmış?
Kolu tüpü ben.
Ay Zehra neden böyle yaptınız anneciğim?
Tüpü.
Dök anneciğim dök. Dök evi her tarafını kirlettiniz. Sil anneciğim güzelce. Sil anneciğim. Sil atın dişleri kırılmış bak. Sil. Güzelce silelim anneciğim sil.
Sil anneciğim. Anneciğim her tarafını kirlettin onun.
Anne bak şişile kırıldı.
Anneciğim evet dişi kırıldı atının. Şöyle yapalım, güzel sil bakayım onu.
Şişile kırıldı bu.
Evet şöyle yapalım, dur peçeteyi biraz katlayalım dur.
Bak bu hasta. Anne anne ben.
Evet bak burnu da olmuş, bak burnu da. Bak senin pantolonun da hep kan oldu. Ha?
Evet.
Sildin mi anneciğim güzel? Sildiysen şimdi ata bir dişine bir iğne yapar mısın? Çabuk ağrı kesici, ağrımasın. Hemen dur takalım bunu. Dur dur hemen takalım dur. Takalım hemen iğnesini alalım buradan. Dur. Hemen onu tamam mı takalım? Zehracığım.
Peçesik.
Anneciğim.
Peçes.
Hayır anneciğim gel. Gel bir atına sen bir iğne yapar mısın? Hadi atının altını düşürme tamam mı? Dur, akmasın aşağı doğru. Tut atını. Tut. Dişini iğneye yap. Tamamdır. Bir de bak bakayım anneciğim. Bir tane de ona ilaç verir misin? Sildin mi onu?
Anne de. Bak aşağıda kaka.
Anneciğim evet evet bak hadi. Sil anneciğim güzel. Zehra. Bak bakayım öksürüyorum anneciğim. Öksürüyorum anneciğim bak bakayım. Karnı ağrımış mı atının? Heh, ilacını da ver. İlacını da ver.
Bak.
Al şimdi al bandını yapıştır. Tamam mı? Kanamasın daha çok dişleri. Dişleri yapıştır anneciğim buraya bak. Dişleri kırılmış atını yapıştır anneciğim. Tamamdır. Tamamdır. Geçti. Bak sen de yaralandın. At da yaralandı anneciğim.
Bak ben de ben de ben.
Hadi atını kaldıralım artık. Bak bütün evi kan yaptınız halıları. Hadi atını kaldır bakayım. Kaldır hadi atını. Hadi kaldır.
Hadi kuza.
Kaldır. Ha? Hadi geçti de ona geçti. Kucağına mı alacaksın atını?